Sevgili seyirciler, güzellik ve kozmetiğin kalbi geçtiğimiz günlerde İstanbul'da B2 İstanbul Kozmetik Fuarı'nda attı. Biz de fuara gittik ve fuarın dikkat çekici markalarından birisi olan 7 Renk Kozmetik'in standını ziyaret ettik. Birlikte izliyoruz.
Medeniyetlerin buluşma noktası İstanbul bu kez dünyanın dört bir yanından gelen güzellik profesyonellerini, markalarını ve kozmetik sektöründeki tüm yenilikleri Beauty İstanbul Fuarı'nda bir araya getirdi. Kozmetik ve kişisel bakım alanında Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Uzak Doğu'dan Afrika'ya kadar binlerce ziyaretçiyi ağırlayan bu uluslararası platformda bir Türk markası fark yaratarak öne çıktı. Bu yıl fuarın en dikkat çeken markalarından biri, Türkiye'nin yükselen kozmetik değerlerinden biri olan 7 Renk Kozmetik'ti.
7 Renk Kozmetik 2016 yılında kurulmuş bir şirket ama tarihimiz eskiye dayanıyor. 1989'da biz aile olarak kozmetik sektörüne girmiş bulunuyoruz. Arada başka soyadlarımızla vesaire isimlerimiz oldu. Ama 2016 yılında 7 Renk Kozmetik olarak hayatımıza devam ettik. Kurumsallaşma yolunda yavaş yavaş ilerliyoruz. Sadece makyaj malzemesi üreten bir firmayız. Çoğunlukla ihracat yapıyoruz. Fason imalatlarımız da var. White label olsun, private label olsun. Farklı firmalar için özel imalatlar da yapıyoruz.
Kozmetik çok geniş bir alan. Neler üretiyoruz? Biraz üretimlerinizden bahseder misiniz?
Evet, kozmetik çok geniş bir alan. Biz renkli tarafındayız kozmetiğin. Sadece renkli kozmetik üretiyoruz. Renkli kozmetik derken makyaj ürünlerini kastediyorum. Uzun yıllardır, yani babam bu işlere başladığı yıllardan beri, 1989'dan beri sadece renkli kozmetik üretiyoruz.
Ürün çeşitleriniz çok fazla. Biraz ürün çeşitlerinizden bahseder misiniz?
Makyaj malzemesi deyince aklınıza gelen her şeyi üretiyoruz biz. Ar-Ge'ye çok önem veren bir firmayız. O yüzden sürekli yeni farklı ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Almanya'da bir firmayla ortak Ar-Ge çalışmalarımız var. Şu an farklı projelerimiz var. Yeşil reçeteli özel ürünler, hibrit kozmetik vesaire gibi alanlarda da çalışacağız. Makyaj malzemesi deyince aklınıza gelecek her şey, işte fondötendi, pudraydı, allıktı, rujlardı, bunların çeşitleriydi, varyasyonlarıydı. Hemen hemen her şeyi üretiyoruz.
Yüksek kaliteli ürünler üretiyorsunuz. Biraz kalitenizden bahseder misiniz?
Hangi işi yaparsanız yapın kalite önemli bir kavram. Çünkü ürettiğiniz ürünün maksimum faydayı sağlaması gerekiyor. O zaman gerçekten bir değer üretmiş olursunuz. Kalite en önemli kavram bizim için. Çünkü yüksek fayda sağlaması lazım bizim ürünlerimizi kullananların her anlamda. Kaliteye gerçekten çok önem veriyoruz. Gerek kullandığımız ham maddeleri seçimi özenle seçiyoruz. Üretim alanımız zaten hani uluslararası standartlara uygun.
Başlangıcımızdan beri öyle. Halen de o şekilde devam ediyor. Geliştirmeye de devam ediyoruz. Yüksek standartlarda üretmeye devam ediyoruz. Her türlü sertifikasyonlar zaten tamamlanmış durumda firmamız adına. Çünkü çok farklı ülkelere ihracat yapan bir firmayız. Ülkelerin farklı talepleri oluyor. Kaliteyle ilgili, sağlıkla ilgili vesaire. Bunların hepsine ayak uydurabilmek için zaten uluslararası bütün standartlara uymanız gerekiyor. Biz de buna çok önem veriyoruz. Ambalaj seçiminde, ham madde seçiminde özenli çalışıyoruz.
Üretimde yüksek teknolojik makineler kullanıyorsunuz. Biraz üretim tesisinizden bahseder misiniz?
Üretim yerimiz bizim İstanbul Ümraniye'de, Şerif Ali bölgesinde. Sektörümüzde kullanılacak en iyi makineleri kullanmaya özen gösteriyoruz. Tabii ki makinelerin de kozmetikte kullanılabileceği bazı standartlar var. O standartlara uygun makineler kullanmaya özen gösteriyoruz. Kuvvetli bir tesisimiz var. Tesisimize güveniyoruz. Çok şükür iyi bir şekilde ilerliyoruz.
Aynı zamanda ihracat firmasınız. Çok yüksek derecede ihracatınız bulunmakta. İhracatları hangi ülkelere yapıyorsunuz ve hedef ülkeleriniz hangi ülkeler?
Biz uzun zamandır hemen hemen bütün Orta Doğu ülkelerine ihracat yapıyoruz. Doğu Avrupa ülkelerinde ürünlerimiz satılıyor. Belarus taraflarında ürünlerimiz satılıyor. Kuzey Afrika'da ürünlerimiz satılıyor. Asya'da Pakistan ve civarında satılıyor. Biz aslında şu dönemde özellikle Güney Amerika bölgesini, Avrupa'nın ihracat yapmadığımız kısımlarını, batı taraflarını hedefliyoruz. Rusya'da hedeflerimiz arasında. İç piyasada henüz satışımız yok. Belki ileride e-ticaret şeklinde başlayabiliriz. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. İşte ekiplerle görüşmelerimiz devam ediyor. O konuda da adım atacağız ama biraz daha zamanımız var onun için.
Çok güçlü bir Ar-Ge biriminiz var. Ar-Ge'ye çok önem veren bir firmasınız. Ürün geliştirme ve inovasyon üzerine. Biraz bu Ar-Ge çalışmanızdan bahseder misiniz?
Şimdi renkli kozmetik ürettiğiniz zaman sürekli yenilikleri takip etmeniz gerekiyor. Trendleri takip etmeniz gerekiyor. Biz ülke olarak çoğunlukla Batı'nın ve Kore'nin biraz gerisinden geliyoruz. Onları takip ediyoruz aslında. Ülke olarak öyleyiz. Biz kendi alanımızda, renkli kozmetik alanında sıkı takipteyiz. Türkiye'de bazı ürünlerin geliştirilmesi konusunda, piyasaya sunulması konusunda öncü olma hedefindeyiz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Almanya'da bir firmayla ortak çalışmamız var. Ar-Ge çalışmasında ortağız. Farklı ürünler geliştiriyoruz. Kişisel bakımla kozmetiği birleştirecek ürün çalışmalarımız var. O yüzden kuvvetli bir Ar-Ge'miz var. Ar-Ge'mize çok güveniyoruz. Zaten bizim işimizin özü Ar-Ge aslında. Ar-Ge'niz iyi olursa iyi ürün yapabilme yanında ilk adımı atmış olursunuz zaten.
2026 ve 2027 marka hedefleriniz var. Bünyenizdeki markalarla ilgili nasıl bir çalışma hedefliyorsunuz?
Bizim Diana Monroe zaten ana markamız. Başka markalarımız da var. Onları çoğunlukla farklı ülkelerde farklı firmalar için fason şeklinde, private label şeklinde çalışıyoruz. Bu arada bizim private label, white label çalışmalarımız da var birçok ülkede farklı markalar için. Ama bizim ana markamız Diana Monroe.
Biraz önce saydığım ihracat yaptığımız ülkelerin hepsinde Diana Monroe var. Amacımız Diana Monroe'yu büyütmek, dünyada çok daha fazla ülkeye yaymak ve hangi ülkeye Diana Monroe satmıyoruz, kaç tane kaldı diye bir gün hesaplamak istiyoruz. Ana hedefimiz bu.
Aynı zamanda dünya markalarına fason hizmeti veriyorsunuz. Biraz bu çalışmanızdan bahseder misiniz?
Dünyada farklı markalara fason çalışmalar yapıyoruz. Aslında çoğunlukla bulk satışı yapıyoruz o firmalara. Hani bazı firmalar bazı ürün gruplarında bize ürettirmeyi tercih ediyorlar. Örnek vermek gerekirse işte Belarus'ta bir firmamız var. Onun bazı krem bazlı ürünlerini, BB kremlerini vesaire biz tedarik ediyoruz. Fondötenlerini, likit rujlarını ama bulk olarak veriyoruz. Kendileri dolduruyorlar. Kuzey Afrika'da bazı ülkelerde dolum yapan, kendi markaları olan, dolum tesisi olan ama imalatı bilmeyen müşterilerimiz var. Onların bulk ürünlerini biz tedarik ediyoruz. Bu şekilde çalıştığımız dünya üzerinde bazı bölgelerde biraz önce ihracat yaptığımız ülkeler arasında saymadığım ülkeler de var aslında. Onları kendi markamızı satmadığımız için saymamıştım biraz önce. O ülkelere de bulk üretim yapıyoruz farklı markalara.
35 yıllık bir sektör deneyiminiz var. 35 yılda çok büyük bir yol kat ettiniz. Bu başarıyı biraz izleyicilerimize paylaşır mısınız?
İşini sevmekle başlıyor her şey tabii. Severseniz işinizi ilerlersiniz açıkçası, çalışmakla ilgili bu. Ben her zaman işimi sevdim. Tabii aslında hayat biraz da şans. Yani ailemin böyle bir işe sahip olması benim için bir şanstı ama ben de bu şansı değerlendirdiğimi düşünüyorum. Değerlendirmeye uygun buldum. Değerlendirmeyebilirdim de ama değerlendirmeye uygun buldum. Çok şükür memnunum bu sektörde olmaktan. Çok doğru bir sektörde olduğumu düşünüyorum. Türkiye'de bu sektöre biraz daha önem verilse iyi olur. Hem firmalar tarafında hem devlet tarafında. Çünkü potansiyeli çok yüksek bir sektör bizim sektörümüz. Ama ben çok daha iyi yerlere gelineceğini ülke olarak düşünüyorum bu konuda.
Fuarda katılımcı firmasınız. Fuarı nasıl buldunuz?
Bu fuarı zaten uzun yıllardır biliyorum. Geçmişte de çok katılmıştık. Uzun bir ara vermiştik biz. Bu sene tekrar başladık. Çok başarılı buldum açıkçası. Zaten geçmişten beri bu fuar, hani Beauty İstanbul hep başarılıydı. Bu sene de çok başarılı. Bu sene TÜYAP'ta devam ediyorlar ki bu çok benim için sevindirici oldu. Bizim adımıza da çok başarılı geçti. Hatta benim tahminimden daha da iyi geçtiğini söyleyebilirim. TÜYAP'ta tekrar devam ediyor olması ilerleyen zamanlarda da bu fuarın daha da büyüyeceğini, daha da başarılı olacağını gösteriyor benim açımdan. Ben öyle görüyorum. Bu fuara katılmaya her sene devam edeceğiz. Mahmut Bey, Ayşe Hanım'a da teşekkür ediyorum destekleri için.
Başarılar diliyorum kendilerine de.
Süremizin sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Türk firmaları üretmeye devam etmeli. Üreterek ancak büyüyebiliriz. Üreterek güçlenebiliriz. Üretim diyorum, başka bir şey demiyorum.